Merhabalar. Bahçe bomboş gibi. Büyük ihtimalle herkes uyuyor ya burada ya da arka tarafta. Ben de çıktım şimdi. Alex'le Yiğit gelecek. Kısırlaştırmaya gitmişti onlar postaplı. Yani yatılı olarak. Geçen hafta salı günü, bugün pazartesi. Hayırlısıyla bugün de geri geliyorlar. Arkadaş almış. Yoldalar, birkaç dakika sonra buraya doğru geliyorlar. Bakalım neyle karşılaşacağız. Evet. Alex. Ve bunda da Yiğit var. <laughs> İkisi de çok özlemişler bahçeyi. Çıkmak istiyorlar. Şimdi makası getiriyor arkadaş. Diğerleri de uyandılar. Akla da. Papi de buralardaydı. Keselim bakalım. Bakalım. Ey özgürlük. Gel bakalım Ares. Çık bakalım. Alex çıktı. Alex. Sırada kim varmış? Yiğit. Yiğit gel bakalım. Arkanda oğlum, kapı açık. Yiğit. Yiğit o taraftan. <laughs> Yiğit yönünü bulamadı. Yiğit kaldı öyle. Buradan çıkacaksın da. Hı, çık oğlum. Hadi bakalım. Hı? Neredesin Yiğit? Su içmeye mi gittin? Gel oğlum, kaçma, mamaya gel. Gel Yiğit gel. Gel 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 gel. Gel mamaya gel. Gel. Hadi ye mamanı ye. <laughs> Hadi geçmiş olsun. Şimdi bir tane de, iki tane de arabada var. Biri arkadaşı. Öteki bizim Luna'nın olduğu yerden. Yine siyah beyaz tuxedo. Smokin yani. Onu da götürelim. Ay sen de mi geldin? Bu da gelmiş. Var mı birazcık buna da mamamız?
Maması var, gel gel. Zaten geliyorlar.
Hı.
Gücün ablası çok doyurmuş karnını galiba.
Ya, olabilir. Burada da iki. Bu başka bir arkadaşın. Bu da başka bir arkadaşın. Siyah beyazımız da arkada. Ne oldu kodaman? Bu ağababa. Kocaman bir kedi. İki buçuk üç yaşında rahat var. Luna'nın orada. Çıkmıştır belki videolarda da. Hadi gidiyoruz gidiyoruz. Dur bir dakikacık bekle. Susmadı bu arkadaş. <laughs> Hiç susmadı. Edepsiz. Geldik işte yerine yurduna.
O gün Luna'yı almaya çalıştık. Luna'yı alamadık. Yerine bunu bulduk. Ver makası istersen.
Ben kesin kesin şey. Hediye paketimizi açıyoruz.
Hı.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet. Gel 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 gel.
Çok çok, çok yol boyunca da hep bağırmış.
Tamam.
Hı. Bak orada mama var. Mama mama gel. Gel. Pıs, pıs.
Ne oldun delisi olacak önce bir.
Gel. Dur ben kuru mama da koyacağım buraya. Gel.
Kuşum. Tamam mıyız?
Hadi bakalım nasıl arkada? Gayet temiz.
Değil mi? Süper.
Evet, benim normal saatim olmadığı için Lunalar da yok. Mamalarını da bıraktım. Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Heh. Bu şapşiye benziyor ama buna isim koymamıştım. Bu da buralarda ki bir vatandaş. Tarık'ı da alabilseydik onu da denedik ama alamadık. Hadi bakalım. Kendine iyi bak. Geleceğim ben gene. Evet. Milleti ailesine teslim ettik. Şimdi geçerken şuradan benim sarı okuldaki bir süredir okula gelmiyor. Buralarda mı diye geldim. Bu üç sarmanın tekiri. Yani Menevşe'nin bir önceki çocuklarından olan. Seslendim ama bir bu geldi. Diğer iki yavru nerede? Yavru dediğim artık büyümüştür de. Hem de onları göreyim hem de burada kapanışını yapayım dedim. Bakayım biraz daha sesleneyim, yavrular gelecek mi? Tekirtoş. Tekirtoş geldi. Bayılıyorum bunlara. Çok güzel. Kocaman kediler. Daha yaşında yok bu. sekiz aylık. sekiz aylık ama koca bir kedi. Koskocaman bu. Sen. Miyav mu? Miyav oğlum. Dur bakalım kardeşler nerede? Sesleneyim mi? Aslan da şuradaydı. Yok maalesef. Somon geliyor. Yavrulardan eser yok. Bu da burada yesin bakalım. Afiyet olsun sana. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bugün böyle koşturmacalı bir gündü. Onu da sizinle paylaşmış oldum mutluluğumuzu. Çok memnun kaldık post-op sürecinden. Somon bu gelen.
Hı. Yiğit ve Alex de gayet iyi. Herhangi bir sağlık sorunları yok. Zeze daha gelmedi. Halen daha pati evinde kalıyor. Antibiyotikleri devam ediyor. Oscar da yine evde. Onda biraz e, yalamaktan dolayı hafif bir şişliği var. Onun inmesini bekliyoruz. Genel durumları iyi. Öyle. Ama İ B B'ye çok teşekkürler. Allah razı olsun. İşlerini layıkıyla yerine getirdiler yine. Post-op sürecinden de dediğim gibi oldukça memnun kaldım. Bundan sonra birçok kediyi bu şekilde kısırlaştırabileceğiz inşallah. Sen çok mu acıkmışsın acaba? <laughs> Eşek. Güzellik.